Nefes, kişinin varoluşundan getirdiği enerji bedeniyle fiziksel bedeni buluşturan bir çalışmadır. Amaç bedende fiziksel, ruhsal ve zihinsel bir bütün sağlamak ve şifanın gerçekleşmesine yol açmaktır. Nefes terapi seansları nefes rehberliği eşliğinde yapılır. Nefes rehberi kişinin diyafram nefesini aktif hale getirir. Diyafram nefesinin aktifliği ile birlikte ruh beden ile buluşur. Nefesin sihirli tarafı ise bu buluşma ile başlar. Nefes, rahim esmasının açığa çıkmasıdır. Kişinin e, maddi boyutta yaratıcılığının can bulmasıdır nefes. Nefes, dönüştürücü gücünü rahim esmasından alır. Siz nefesinizi aktif kılarak kendi hayatınızı yeniden yaratabilirsiniz. İnsanın yüklerinden arınması konuştuğumuz kadar kolay bir şey değildir. Öncelikle sakladıklarımızı ortaya çıkarmamız gerekir. Ortaya çıkardıktan sonra ise hangi duyguya tutunduğumuzu anlamamız gerekir ve bu duyguyu nötralize etmek için nefes seanslarına devam ederiz. Ve her organın temsil ettiği bir duygu vardır. Örneğin öfke duygusu karaciğere ait bir duygudur. Biz öfke duygusunu hissetmeye başladığımızda karaciğerimiz zedelenmeye başlar. Farkında olmadan zihnimizi de bu duyguya hizmet için kullanmaya başladığımızda bedenimiz de hastalığı çoğaltır. Nefes terapi seansları tam da burada bizi ana çekerek zihnin oyunlarını göz önüne serer ve zihnin kontrolünü tekrardan elimize verir. Zihnin kontrolünün elimizde olması geminin kaptanı olmamız demektir. Hayatımızın senaristi, ışıkçısı, yönetmeni ve hatta onu en iyi şekilde sahneye koyan başrolüzdür artık.